AK Parti'nin Kızılcahamam kampı başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kampın açılışında konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dünyanın en modern orduları arasına katacak adımların atıldığını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, sınır ötesi için yeni harekat mesajı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle konuştu.
Türk milleti için güçlü bir orduya sahip olmak, tarih boyunca hep ola geldiği gibi bugün de bir tercih değil, bir mecburiyettir. Uzunca bir süre ordumuzu içten içe çürütmek, ölürsem şehit kalırsam gazi anlayışında vücut bulan vatan müdafasında zafiyete düşürmek, tarihiyle ve kadim değerleriyle bağını koparmak için biliyorsunuz her yola başvurdular. Bunun için her dönem farklı araçlar, farklı kişiler kullandılar. En son FETÖ ihanet çetesinin ordumuz içindeki elemanlarıyla bu emellerine ulaşmaya çalıştılar. Hamdolsun milletimizle birlikte bu büyük ihanet oyununu bozduk. FETÖ'den temizlediğimiz Türk Silahlı Kuvvetlerimizi personel temini ve eğitiminden silah gücüne kadar her alanda dünyanın en modern orduları arasına katacak adımları attık. Bu sayede Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı harekatları ve Nisan ayında başlattığımız Pençe Kilit Operasyonu'yla güney sınırımızda oluşturulmaya çalışılan terör koridorunu darmadağın ettik. Hem güney sınırlarımızdaki güvenlik hattımızın eksiklerini yeni harekatlarla tamamlayacak, hem de karasıyla, deniziyle, havasıyla tüm kuvvetlerimizi her türlü göreve hazır hale getirecek çalışmaları titizlikle yürütüyoruz. Hükümet